Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Denizbank Mobil'de bildirim onayı nasıl yapılır bu soruya yanıt vermeye çalışıp sizlere detaylı aktarımı gerçekleştirmeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize siz sayın izleyicilerimizle başlayalım. Bunun için öncelikle Denizbank mobil uygulamasını cihazınıza indiriyorsunuz. Mobilinize App Store, Google Play ve App Gallery'den kolaylıkla kendi cihazınıza indirebilirsiniz. Mobillerinizi indirdikten sonra tüm işlemlerinizi mobildenizden yapabilirsiniz. Buradan güvenlik ayarlar bölümünden bildirim iznini açın. Onun dışında cihazınızın ayarlar bölümünü açın. Ayarlar bölümünden uygulamalarım sekmesine girin. Uygulamalarım sekmesinden Denizbank mobil uygulamasını bulup burada bildirimlerini açın. Çünkü buradan bildirimler kapalıysa siz uygulamanın içerisinden açsanız bile bildirim size gelmeyecektir. Buradan açtıktan sonra cihazınızı kapatıp açıp kolaylıkla e, siz de e, mobil onay bildirimi Denizbank'ta gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.